Anne kanında DNA testi yaptırdım. İkili test yaptırmama gerek var mı? Anne kanında DNA testi de, ikili tarama testi de Down sendromunu taramak için yapılan testlerdir. Eğer anne kanında DNA testi yaptırdıysanız evet, ikili tarama testi yaptırmanıza gerek yoktur. Çünkü anne kanında DNA testi %99 doğrulukla Down sendromunu tespit ederken ikili tarama testi %85 ile 90-95 arasında Down sendromunu tespit edebilir. Fakat şöyle bir gerçek var ki ikili testte 11-14. gebelik haftası arasında bebeğin ense kalınlığına ve hayati organlarının gelişmeye başlayıp başlamadığına bakılır. Mesela beyin dokusu kafatasının dışında mı gelişmiş, içinde mi gelişmiş? Elleri, ayakları, kolları, bacakları gelişmeye başlamış mı? Karnının önünde herhangi bir açıklık var mı? Mide cebi, mesanesi oluşmuş mu? Kalbi dört kadran oluşmuş mu gibi bir sürü anatomik şeye bakarız aslında biz bu haftalarda. Dolayısıyla ikili test için kan vermek zorunda değilsiniz. İkili testi yaptırmak zorunda değilsiniz. Fakat 11-14. gebelik haftası arasında bilen biri tarafından detaylı bir anatomik fetal değerlendirme yapılması çok değerlidir. Çünkü bebekte anomalilerin tek sebebi Down sendromu değildir. Bir sürü sendrom, bir sürü farklı hastalık vardır. Instagram hesabımda bu ve benzeri gebelikle ilgili bilgilendirici videolar paylaşıyorum. Beni takip ederseniz sevinirim.